Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla yine karşınızdayız. İki kombi nanoteknoloji kumaşımızın yeni bir yeteneğini göstereceğiz. Şimdi size bu kumaşımızın jammer özelliğini, yani sinyal kesici özelliğini göstereceğiz. Telefonu arar mısınız? Ararken de bir gösterirseniz telefonunuzu yaklaştırın. Gördüğünüz üzere şu an çalıyor. Gördüğünüz üzere. Meşgule aldım. Kapattım. Şimdi telefonumuzun sinyal özelliğini göstereceğiz. Kapatıyoruz. Arar mısınız tekrardan? Kapatalım. Şu an telefon çalmıyordu. Gördüğünüz üzere. Tamamen sinyali kesiyor ve bunu hiçbir enerji harcamadan yapıyor. Bu da telefonumuzun sinyal kesici özelliğini gösteriyor. Bizi beğenmeyi, videoları takip etmeyi, yenilikleri keşfetmeyi unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederim.